Merhaba, Yasemin Anıl'dan, Galleria Migros Aile Kulübü kursiyerlerinden. Bugün karnabahardan kısır yapacağız. Karnabaharlı kısır için karnabaharları dal dal ayırıyoruz. Sonra karnabaharı robottan geçireceğiz. Karnabaharlar kavrulurken isteğimize göre baharatlarımızı ekliyoruz. Biz 1-2 çay kaşığı karabiber, acı seviyorsak bol pul biber, çok az da tuz ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Salça kokusu gidene kadar. Maydanoz ve soğanlarımızı da ince ince kıyıyoruz. Salatalıkları da doğruyoruz. Ev yapımı nar ekşimizi ekliyoruz. Yeşillikleri koyduk, karıştırdık. Ve en son hali afiyet olsun.